Abi. Ben de bunları alayım.
Şunlar mı kalıyor bir tek? O ne?
Bunlar nar. Narlar bu.
Narlar şu kıyıdan gidek de ayaklar.
Gel traktör izine gel.
He?
O iz var ya bak.
Öyle mi?
Aha.
Ya yetiştireceğimiz iyi olacak. Şu hemen çiti de çakabilirsem.
Onu mu? 5 dakika çakarız.
Bildiğim şey de o.
Kanki nasıl yapacağız şimdi?
Şimdi cevizler işte
Yani şimdi bu burada da bunu biraz budayacağız ama tabii bunu engellemesi iyi olur. Mesela atıyorum
Ona göre.
bir tane tam dikildiğin yere
bir tane tam
Bak şimdi. Ben bundan bir tanesini getirdim.
ha, ceviz mi? Nerede? Ha sende.
cevizler ikisi de
Bunun biri bodur ceviz, biri normal ceviz. Boduru mu köşeye yakın ekek?
Biri bodur, biri normal mi?
Yani birini de böyle eksek, seninkini oraya ektiğimizi.
olur.
Birini de böyle eksek.
Bir tane daha soruyor mu?
Sıra
Yok.
Bir tane oraya ne dut ekebiliriz ama dutu ona ekmeyelim. Bir şey diyeceğim, köşe boş kalacak ya.
Bak şimdi
Çok da oraya yaklaştırmayak da değil mi?
hep bak şimdi bunu nasıl dikeceğiz biliyor musun?
ta köşeye kadar yaklaşsam da iyi olmaz.
Senin tam dikildiğin yer uygun değil mi?
Burada.
Heh.
Traktör hepsinin arkasından geçecek abi. Bu şekilde ayarlayacağız bunu. Şimdi hem dal yapacağız abi.
Buraya traktör mü gelip sürer diyorsun?
Ya nereye süreceğim başka?
Başka türlü sen bunu oturak gezeriz.
Tamam sen okey, ne diyorsan o. Orası mı? Oraya bodurumu normali mi ekiyoruz?
Sana bağlı.
Fark etmez.
Fark etmez benim için de.
O önemli değil.
O zaman o orayaysa
Diğerinde işte öyle aynı.
buraya mı?
Bir tane öyle, bir tane böyle. Bir tane buraya bir şey değil.
Oo, toprakta solucan da var.
Doğal gübre.
Doğal büyüyor.
Doğal gübre abi. Yeter.
Bak da bir şeyler öğren bak. Ya bu dünyaya baki değilim. Bir şeyler öğren. Gitsene. Ne bekliyorsun? Bana ayıp mı olacak? Bak ne olacak?
Ne yaptık bunlarla? Görürsün. Dağılıyor zaten. Eyvah eyvah.
Evdeyim ben, uyumadım da geldin evin önüne arabayı çaldın.
Dağılsın. Dağılsın dağılsın. Dağılsın aslında. Şey yok. Ne yapıyorum şunu?
Öyle atmayalım.
Bir dakika. Yap abi ya.
Şimdi bunlar iki ceviz. İki cevizi ektik.
At at at. Hüseyin şöyle bir tane daha aç.
Hı?
Sen aç.
Şimdi iki şura.
Ayakta. Şey mi?
Buraya da dut ekek olmadı.
Dut da olur, nar da olur.
Ha, nar da olabilir. Nar hangisiydi?
Narları yukarıda bıraktık.
Narları eve yakın da ekebiliriz. O çok büyümüyor ya. Saçaklı oluyor herhalde.
Tabii.
Dut ekelim abi. O dut al iki tane. Birini nereye ekeceğim, birini de bu tarafa.
Birini de önüne ekeriz ama.
Ha aynen. Bak sen de öbür tarafa gel.
Burası kazılmayabilir.
Dur.
Aklımıza gelmedi. Yapmayın kazmayı almak.
Şey bir de bu kürekler bel şeyi değil ya.
Aklıma gelmedi. Bu tarafa artık kazmayı gelmedi. Bundan sonra.
Bundan sonra şuna şeyi. Narlar şey ikisi var. Kepçenin ikisini. Şimdi buralara ne
Ya yok benim sıradan bir şey.
sırada.
Ya ikinci sıraya işte atıyorum elma, erik fark etmez ya. Ama en arkaya yani ceviz ekersek ceviz.
Burası dedik değil mi? Olduğu yere.
He, bunun önüne mi ekeceğiz şimdi? Ha, burası daha seyrek diye.
Yok ya buradan başlayacağız gene aynı sıraya garcılağına.
Tamam. O zaman oraya 4 ekebiliriz.
Peki ben de onu hesaplıyorum.
Yani
Aynen.
senin olduğun yer, poşetin olduğu yere 2, oraya 3. Sen bir tık daha sanki. Yani tam öyle 4 tane ekeriz. Bir şey olmaz. O kadar da santimlik.
Teyze olay.
Burası bayağı sertmiş lan.
Yeterli olanlar değil mi?
Üçlü olan şeftali.
Bunlardan bahsediyorum.
Üçlü olanın elindeki soldaki şeftali ikisi nektarı.
Onu bak. Onu başa dikme abi. Sol eldekini en başa dik.
Bu kadar yeter herhalde.
Zaten şey diyor.
Heh, o mu? Bu hangisiydi, dut mu? Yeter mi?
Yeter yeter. Tutsana ya. Hayır.
Cebimde de her zaman bıçak taşırım ha.
Dar benim cebimde ben çıkartacak mı? Sen tutmadın. Sen de şey yapmadın.
Koy ver.
Cebimde var.
Dur. Kürekle atayım sana.
Diğerlerini aldım.
Otlu atmayayım diye uğraştım ama.
Şuradan arkandan al. Ha.
Şimdi gübreli tarafından.
Ver bana bir dakika. Şuradan alayım. Ayaklarını çek.
Tamam. Şimdi.
Onu dediğim gibi az çapraz dikebiliriz onu.
Olur. Ha. Şöyle değil mi? Şöyle uygun değil mi? Bu neydi?
Bu da şey, tut.
Bak abi. Durum ben.
Buraya yani. Tam buraya.
O sen oraya yukarı gidiyor Fuat.
Simetri.
Ha ha.
Heh.
Buraya geleceğim canım.
Aynen.
Buna göre bakın diyorum işte.
Aynen öyle.
Burası iyi.
Ben buna göre.
Bir de şuraya mı ekeceğiz?
Ha, bir tane de araya gidiyor.
Tamam.
Buradan 4 olacak zaten.
Belki onu biraz da kendisi gelir ayarlar.
Tamam. Biz şuradan ekelim. Sorun yok.
Tamam onu şey yapar.
Heh. Ver bana, ben bu.
Şunu ayarlayalım madem. Şurayı ayarlayalım biz de. Bunda burası iyi değil zaten. Şurası iyi işte.
Şurası.
Ha şurası şöyle.
Heh. Tam şurası.
Burası kolay.
Yumuşak mı?
Hı hı.
Oraya neyi ekecektik? Siz ne ektiniz? Şeftali.
Şeftali'den birini ekeceğiz.
Sen elindekini ekeceğiz o zaman.
Bir tanesini biz alacağız.
Yeter zaten.
Tamam yerine yetiyor. Hadi. Şöyle lan ha. Aynen öyle. Yeter. Bugün doldurmayacağız zaten.
Tamam. Şuraya. Heh. Aynen tam buraya. Ver bana, ben şey yapayım. Tamam, burada.
Traktör geçmiş şuradan.
Evet.
Şimdi biraz daha ileri gelecek. Bak tam böyle gel abi.
Şuraya.
Bak tam buraya gel.
Şuraya mı? Kaya var burada, gitmiyor.
Vallahi üçünü de dik işte. Ne olduğunu bilmiyorum. Bunlar kiraz galiba.
Evet evet, kiraz. Bunlar neydi? Bunun ikisi armut, ikisi elma herhalde. Bu neydi tüplü? Dut. Duttu değil mi? Bunu ekiyoruz yani. Birkaç sene sonra bunların büyüdüğünü görüp dalından meyvelerini yediğimizde bu anlar aklımıza gelecek arkadaşlar. Şöyle boku avuçlayıp gübre niyetine ağaçların dibine koyduğumuz, oh, hayvan boku kokuyor. Köy hayatı yaşamak istiyorum diyen arkadaşlara bokla haşır neşir olacaksınız.
Benim ben başka bir ellemesin.
Ne yaptık?
Şimdi bunu ekiyoruz.
Onu bir ileri.
Diğer sıraya bunu ekiyoruz.
Şöyle yumuşak bir yer seçek de bari.
Bak şuraya.
Heh, ver ben sen yorulsun.
Yok fark etmez. Şu taraflar artık yumuşak.
Bir şey diyeceğim, bunlar artacak bile, fidan yetmeyecek bile bence sanki.
Ha.
Ama bundan sonra bir tane daha ekelim. Ondan sonrasını
Ya sen şimdi bunları ek bir yetişsin bakalım bunlar da. Belki burada başka bir şey ekersin.
yani oraya bostan yapacağız zaten.
Ya başka bir şey gelir, başka bir şey ister. Daha yeni dünya filan diyordun ya.
He. Ya çocuklar bütün meyveyi yesinler.
Şey işte hurma ek.
He.
Cennet hurması ek.
Onu yemezler de.
Onun oğlu çok güzel oluyor. Bu şeyleri var onun bir de.
Olmuş.
Kakaoları var. Çok güzel oluyor.
Yeterli herhalde.
Bakalım gibi oluyor. Tam değil.
He.
Tamam. Ha, şöyle şuraya kadar gidelim genç. Ez abi.
Elini çek.
Hiç fark etmez. Bak biraz zaman.
Tamam oldu.
Dur bakalım. Şimdi.
Bir onlara mı gidelim?
Evet, sizde kaç tane var?
Heh.
Mehmet. 3 tane var değil mi sizde? Hüseyin. Onlar bu sırayı onlarla tamamlasınlar.
Biz bir sonrakine mi geçecek?
Şimdi zaten geri 3 tane fidanımız kaldı.
Zaten
4 tane pardon. Tamam siz bunları da burada dikeceğiniz. Biz de bu ikiyi burada dikeceğiz. 2 tane nar kalacak yarım.
bir şey diyeceğim. Buradan sonrasını zaten şurayı bostan yaparım.
Tamam anca denk gelecek zaten fidanlar işte.
Heh. Bu ağaca kadar ekiyoruz, bitiyor değil mi?
Ya. Aynen öyle oluyor.
Tamam, o zaman şunu bari biraz geniş tutak. Şuradan yapak.
Tamam.
Çocuklar şimdi diyecek baba elmaları niye oraya ektin, buraya ekseydin diyecek. Vişneleri niye buraya ektin, şuraya eksin diyecek. Herhalde bu videoyu izleyince tamam baba tamam diyecekler. Ne zorluklarla ekiyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sağ olsun. Arkadaşlarım olmasaydı bunu hayatta yapamazdım. Yardım ediyorlar bana.
İşte doğru pozisyon olsun da.
Şöyle mi?
Yok. Ha olur işte. Yani şey doğru olsun.
Heh.
Pozisyon üst tarafın pozisyonu doğru olsun.
Üst tarafın pozisyonu şöyle okeydir. Şöyle. Biraz basalım bunu.
Bas. Bas bas bas.
Toprak da çok güzel yalnız arkadaşlar. Tam tavında.
Toprak tavanı bile öğrenmişsiniz ya.
Ya. Toprağın tavuğu çok güzel arkadaşlar. Yani isteseniz bu kadar güzel toprak bu dönemde zor değil mi Murat Bey?
Ya şimdi şey havalar güzel yağsın güzel yağmur olur.
Evet. Güzel yağmur oldu. Toprağımız çok güzel havalandı. Sabah da gübreyi attık. Daha doğrusu Fuat Bey attı, düzledi sağ olsun. 10 numara 5 yıldız oldu. Hemen hemen simetriyi kaybetmiyoruz. Evet. Küreye atsan bana.
Evin yanına da bir iki tane şey eklersin. Asma. Al.
He, arkaya olabilir o. Oraya şöyle arkaya da garaj gibi bir yer yaparsan.
Böyle şey yapıyor. He.
Kurtarmaz mı? Yok.
Al içeri alacaksın.
Biraz daha iyi.
Al içeri al.
Sanki şimdi şöyle gübreden de atalım biraz.
Yağmurların için gübre veririz zaten.
Narları
İki tane nar kaldı şimdi. Bunları herhalde buraya dikeriz bunları da artık.
bir tanesini bu sıraya dikerim. Şuraya.
Buraya. İki tane mi kaldı?
İki tane nar var.
Şeyi de birini buraya dikerim de biri burada olmaz. Dairenin altına geçiyor.
Şimdi ağacın altına geçti.
Burada olmaz. Yani
Şey yapabilir.
bunları alacağım.
Ha, buraya ekleyeceğim. Ya da şu köşeye ekebiliriz. Tam şuraya. Hani burası ne olur ne olmaz böyle bir sıra set halinde boş kalsın. Şuraya diyorum. Sadece bir tane nar mı kalıyor?
Bir tane daha kalıyor.
Onu da şuraya ekebiliriz bence. Gerçi doğru, burası olmaz. Traktör gelirse buradan gelir. Nasıl yaparız?
Bunları mı?
Gene köşeye ekelim, ne olacak ya? Traktör geçer oradan. Şuraya ekebiliriz.
Şuraya ekeriz ya.
Öyle bekliyorsun.
Yani traktörle şuradan geçeriz herhalde.
Geçer geçer.
Bunu da şöyle şuralara bir yere. Şuraya mı ekeyim, şuraya mı?
Bu yukarıya.
Şuraya değil mi? O küçük değil mi? Öyle tüplü. Heh.
Abi suladım yeterdi. O senin çok açmış onu. Altına biraz doldurmak gerekiyor şey. Tamam. O tarafa.
Biraz şöyle olması lazım sanki.
Çok da yukarıda olmasın. Evet abi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fidanlarımızı ektik. Sabahleyin tarlamızı sürmüştük. Fidanlarımızı almaya gittik. Envai çeşit fidan aldık arkadaşlar. Cevizlerimiz, dutlarımız, elmalar, armutlar, kirazlar, şeftaliler. Çocuklar bahçeden bol bol meyve yesinler diye bütün meyvelerden saymadığım daha ayva, nar, incir hepsinden ektik arkadaşlar. Yaklaşık olarak bir dönüm civarında evimizin altındaki bahçemiz. Evin olduğu bölüme ağaç ekmedim. Evin görüntüsünü kapatmasın diye oralara çiçek ekeceğiz arkadaşlar. Gül, begonvil tarzında güzel çiçekler ekmeyi düşünüyoruz. Diğer telefonumun şarjı bittiği için bu telefonumla çekiyorum. Güzel bir fidan ekim videosu yaptık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Ortadaki ağacımızı temizledik. Gördüğünüz gibi merdivenin altına koyduk.
2 hafta sonra, 3 hafta sonra geldiğimde de kalan o çalı çırpıları da artık bu sefer büyük ihtimalle oğlumla babamla gelirim. Onları kesip onları da merdivenin altına güzelce koyup lazım olduğu zaman oradan alıp yakarız. Meyvelerimizi sulama sistemine bağlayacağız. Sulayacağız bunları güzel bir şekilde. Yeri geldiği zaman yazın onları güzelce suladığımızda yine güzel videolar yaparız. Şu bölüme bir şey ekmedim. Şu gördüğünüz bölüme. Çünkü buraya bir bostan yapmayı düşünüyoruz. En açıklık alan güney cephe, yani güneşi en güzel görecek alanlardan biri. O yüzden burayı boş bıraktım. Burayı da domates, salatalık, patlıcan, biber ekim yapacağız. İşimiz bitti sayılır arkadaşlar. Birazdan İstanbul'a doğru yola çıkacağız. Karnımızı doyuralım. Gördüğünüz gibi bittikçe ev daha da güzelleşiyor. Ağaçlarımızı kestik. En son çalı çırpılarımız burada. Bostanımızı böyle bırakıyoruz. Ağaçlarımızı da kestik. Güzel bir şekilde çıkan ağaçları. Şunlardan kütükler de var, bayağı büyük. Babamla geldiğimizde bunu kütük olarak kullanıp daha sonra şunları işte nacakla küçük küçük odunlar haline getirip onlardan da biraz koyarız. Tutuşturmak için lazım olabilir. Evet. Fidanlarımızı ektiğimiz için herhangi bir hayvan girmesin diye buraya şimdilik geçici olarak tel örgü çektim arkadaşlar. Tel örgüyü öyle geçici olarak buraya bağladım. Normalde yola bağlayacaktım. Eşim de bekliyor. Birazdan İstanbul'a doğru yola çıkacağız. Buraya şöyle bir top geçici olarak tel aldım. Çünkü biliyorsunuz burayı duvarla öreceğiz. Muhtemelen yaza kalacak orası. Babam ellerinden öper. Babam yapacaktır muhtemelen orayı, beraber yapacağız. Geçici olarak bu şekilde çiti kapattım. Hani benim çıkacağım yer de yok. Ben de arka tarafta çalı çırpı koydum diğer girişe. Oradan çıkacağım. Buradaki işlemimiz bugünlük bu kadar. Daha sonraki haftalarda yeni inşaat videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.